Bu çok ya ne, böyle bakınca bir şey, bak bakışlarında bir şey var. <laughs> Süpersin ya.
otuz puan fazla I Q olarak değil mi hepimizden?
Evet, ondan.
Bakınca anlaşılıyor değil mi?
Sen söyledin ya, bakınca anlaşılıyor değil mi?
I Q yirmi puan, otuz puan fazla en az benden yani.
Kesin. Gerçekten I Q'un kaç?
Vallahi ölçmedik hiç ama bilmiyorum yani normaldir herhalde.
Ölçtürdün mü?
Üstünde olacağını sanmıyorum.
Normal değildir bence.
Normal.
<laughs> Süpersin. Hadi sen birazcık anlat bize. Bir kere satranca nereden merak saldın? Kaç yaşında başladın?
Satranç okulda başladım altı yaşındayken, ana sınıfında.
Ana sınıfında. Yani ailenin seni yönlendirmesi mi? Ki artık yavaş yavaş tercihlerin yapılmaya başladığı zamanlar çünkü.
Yok ay, yani ana sınıfında eve kağıt geldi işte böyle bir kulüp var. Ee, babam da tamam deyince işte ailem de tamam deyince oradan başladım. Birkaç başarı da kazanınca üstüne düştük, devam ettik. Yavaş yavaş üstüne koydum.
Aa, ne kadar güzel. Şimdi kaç yıl oldu? Çok küçüksün daha.
Vallahi şimdi altı, on beş, yedi, dokuz sene olmuş.
on beş yaşında daha.
on beş, altı çıkar.
Ve uluslararası bir...
Oradan bir olsa, elde var iki, üç de orada,
<laughs> dokuz.
Sen hesap et, çok güzel.
dokuz. Doğru
<laughs> Süpersin. Peki mesela ileride şimdi artık bir şampiyonluk var elinde. Bu da ayrıca bir yük var yani üstünde. Ee, nasıl devam ettirmeyi düşünüyor musun? Mesela hedeflediğin şey ne ileride satranç için?
Tabii ki yani şimdi federasyonumuz bize çok büyük ka- e, sa- şeyler yapıyor, e, yatırımlar yapıyor ve bu bizim üzerimize tabii büyük sorumluluk e, yaratıyor. Yani her oyuncunun başlama nedeni tabii ki de hani kendi zevkinden dolayı başlar, satrançtan zevk aldığı için başlar. Fakat e, çoğu oyuncunun yaptığı hata bir yerden sonra işte yerine başka stresler biniyor, işte para olsun, başka e, şeyler.
Ya hayat.
Para var mı satrançta ya?
Evet ya.
Vallahi şimdilik ilgilenmiyorum ama e, tabii ki artık yani gün geçtikçe tabii ekonomik imkanları artıyor.
Oluyor mu yani öyle? Ha tamam işte. Evet bence de. Yani Kasparov dediğimiz insan herhalde yani ekonomik sıkıntı
Evet.
Evet. Evet.
çekmemiştir hayatı boyunca ya da satrançtan sonra.
<laughs> Tahmin ediyorum ben de yani.
Yani tabii gün geçtikçe sponsorlar artıyor, e, satranca yatırılan para artıyor.
Var mı yani sponsor, bak şimdi sponsor her e, şu anda yanındaki bütün isimlerin de aynı zamanda ihtiyacı olan ve hani bazı alanlarda çok rahat sponsorluk bulunuyor, bazı alanlarda da çok rahat bulunamıyor. Satranç o anlamda rahat sponsorluk bulunabilen bir...
Yani satrancın federasyonun sponsoru var, oradan e, bize katkı sağlıyorlar. Başka onun dışında bir sponsorumuz yok.
Hmm. Ama yine de sen şimdi e, çünkü ne bak tam titrini okuyayım. En genç uluslararası usta unvanına sahip milli sporcu.
Wow.
Bak, bak herkes kartvizit çok fena yani.
Kart vizite var.
Müthiş.
Ben de Yunus Günçe yazıyor o kadar.
<laughs> Bende de Pınar Esen yazıyor bitti yani. Yanımızdakilere hiç bulaşmayalım.
Yunus Günçe yaşlı.
<laughs> Ve biz evet bugün yaşlı. Peki mesela okul olarak üniversitede tercih etmek istediğin bölüm <clears throat> nedir?
Şimdi satranç tabii çok fazla za- vakit gerekiyor ilerlemek için.
Tabii.
Ee, üniversiteyi kesin okuyacağım. Yani o şeyde bir şüphem yok fakat hangi bölüm olur, nerede olur ona daha karar vermedim.
Daha tercih yapmadın yani.
Evet.
Yurt dışında mesela düşünüyor musun bursla yurt dışında okumayı falan?
Niye gönderiyorsun? Çocuk burada kalsın.
Yok, estağfurullah yani tabii göndermiyorum da.
Bizim okullarımızda okusun.
Yani bizde çünkü üniversiteler sporculara burs verme konusunda ne düzeydeler ben bilemiyorum da.
Açıkça cömertler o konuda üniversiteler çok cömertler.
Öyle mi? Süpermiş o zaman. Tamam.
Yani şimdi benim tabii e, satranççı abilerimden örnek alıyorum. Yani yurt dışına gidenler oluyor, Türkiye'de kalanlar oluyor. Dediğim gibi şimdilik bir karar vermedim. Daha üç senem var. E, ondan sonra işte kendi kararlarıma göre de.
Zaten üç sene içinde sekiz kere filan sistem değişeceği için en az.
Ay çok zor, evet.
Ee, yani daha var, çok vaktim var aslında.
Evet doğru. Hadi Kerem senden de bahset. Arda ve
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu kavgaların çıkma nedeni benim tahminimce şimdi oyuncular orada çok büyük mücadele veriyor. Çok fazla seyirci var. Yani normal e, seyirci yok. Binlerce seyirci var. Seyirci de bir şekilde maça müdahale etmek istiyor. Yani şimdi sonucu değiştiremiyorlar. Örneğin kendi takımı kaybediyor. Sonucu değiştiremiyor, bir müdahale edemiyor. O sinir içinde kalıyor, hapsol, hapsoluyor. Onu bir şekilde hani dışarıya vurmak için bu sefer kavgalar çıkıyor. Birbirlerine sataşıyorlar. Yani onun bence açıklaması bu olabilir. Yani insanlar kendilerini kontrol edemedikleri için o hırsı dışarı vuruyorlar.
Vallahi şimdi
<laughs> döndük. Şimdi biz buraya satranç böyle <laughs> taşları koyduk ama dedim ki bir baba yiğit var mı çıkıp da güzel güzel Vahap'ın karşısında oynayacak? Hiç, evet.
sanmıyorum.
Keşke evet yani oynayabilsem ama <laughs> pek cesaretim yok evet.
Hele ki karşısında hiç yapamam diyorsun.
Gerçekten evet.
Cesaret etmeye gerek yok. Ya ne,
Yani zaten iki hamle sonra bizi <laughs> şahmat yapacağı için yani pek bir
Aynen aynen.
ne kadar sürüyor senin maçların ortalama?
keyif de vereceğimizi sanmıyorum.
Öyle bir mesela şey, rekorun var mı?
Valla yedi saat elli iki dakika oynadım bir maçımı.
Oo.
Oo.
Ama o dünya rekoru yani. Daha uzun oynayan yok
Aa.
Dünya rekorun da var yani aynı zamanda.
satrançta, evet. Evet. Ama bir işe yaramıyor.
Sadece bu yaş için geçerli değil mi?
Bir işe yaramıyor.
Yani öyle mi?
Neden bir işe yaramıyor?
Sadece bu yaş grubu için değil yani genel bütün dünyadaki o müsabakalar arasında.
Yok yok, dünya yedi saat elli iki dakika.
Ama çok rahat kırılabilir büyük ihtimalle çünkü istediğin kadar bekle,
Wow.
Yok.
uzadıkça uzar, uzamaz mı?
Yok, süre var yani.
Beklemesi.
Süre var, öyle şey olur mu?
Öyle mi?
O saat var ya başında başında böyle
Basmak zorundasın ona.
Doğru doğru. Peki.
tak vuruyorsun ya.
Yani üçte başladık, on bire çeyrek kala bitti neredeyse o şeylerde.
Peki şey bir de değil mi mesela e, her her maçta var mı o?
Ya ihtiyaç molası veriyor musunuz? <laughs> Ne yapıyorsun? Yemek, su.
Tabii şey var bir de oyuncu kalkabiliyor değil mi şeyde yani
İşte şöyle bir şey. Oyuncu kalkabiliyor fakat hani altı saat falan geçince artık şöyle bir şey oluyor. otuz saniyemiz kalıyor. E şimdi otuz saniyede tuvalete gidersek hani otuz saniyeden fazla şey olacağı için, gideceği için maçı ma tuttum öyle tuvalete.
ne yapıyorsun?
<laughs> Ay yavrum.
Ay insan konsantre de olamaz ama ya.
Evet yani açlık var. Yani ne bileyim ben, tuhaf bir şey.
Evet. İnsani ihtiyaçlar filan.
Evet. Hepsi vallahi bravo.
Allah Allah.
Şimdi kısa kısa sana da çok teşekkür ederiz. Bu küçücük yaşında ne kadar güzel şeyler yapmışsın. Bak dünya rekoru var çocuğun.
Evet. Peki son bir şey de ben çok affedersiniz
Vallahi öyle.
Reklam gideceğiz, çabuk sor.
müsaadenizle. Ee, kaç hamle sonrasını düşünebiliyorsun oynarken?
Ha.
Pozisyona bağlı.
Yunus'cum girmeyelim bu mevzuya diyor. Bak gayet. <laughs> Girme
Yani
Böyle bir, bir küçük küçük
üzerim seni diyor. <laughs> Üzerim dedi
şöyle bir şey var.
böyle bir gördü beni haliyle.
yani direkt. Üzerim.
Pardon.
Taşlar azsa çok uzağa hesaplayabilirim ama fazlaysa yani çok uzağa gitmek zor oluyor.
İhtimaller çoğalıyor galiba o zaman.
Anladım. Süper.
Süpersin. Başarılar diliyoruz sana da.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar buluşalım inşallah böyle güzel organizasyonlarda. Yunus'cum bizde kalıyorsun değil mi? Bir yere gitmiyorsan iyi tamam.
Evet evet. Benim vaktim var çünkü.
E o zaman beraber konuklarımız.
Erken de kalktım.